Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Risale-i Nur Külliyatından sözlerden on sekizinci sözü seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sözün iki makamı var. İkinci makam henüz yazılmamıştır. Birinci makam üç noktadır. Birinci makam birinci nokta. Bismillahirrahmanirrahim. La tahsebennellezine yefrahune bima atev ve yuhibbune en yuhmedu bima lem yef'alu fela tahsebennehum bimefazetin minel azabi ve lehum azabun elim. Sadakallahu lazim. Yaptıklarından ötürü sevinen, öbür taraftan yapmadıkları işlerden dolayı övülmek isteyen kimselerin sakın azaptan yakayı kurtaracaklarını sanma. Çünkü onlara o can yakıcı azap vardır. Ali İmran Suresi yüz seksen sekizinci ayet. Nefsi emmareme haddini bildiren bir tokat. Ey böbürlenmeye tutkun, şöhrete sevdalı, övülmeye düşkün, kendini beğenmişlikte benzersiz sersem nefsim. Eğer binlerce meyve veren bir incir ağacının çıktığı küçücük çekirdeğin ve yüzlerce salkımı bulunan bir üzümün siyah kuru çubuğunun bütün o meyveleri ve salkımları kendi hünerleriyle yaptığı ve bunlardan istifade edenlerin o çubuğu, o çekirdeği methedip onlara hürmet göstermesi gerektiği doğru bir iddia ise senin de sana verilen nimetler için övünmeye, gururlanmaya belki hakkın olur. Halbuki sen daima kınanmaya müstahaksın çünkü o çekirdek ve çubuk gibi değilsin. Sınırlı bir iradeye sahip olduğundan övünerek o nimetlerin kıymetini gururunla tahrip ediyor, nankörlüğünle hiçe indiriyor ve onları sahiplenerek gasp ediyorsun. Senin vazifen böbürlenmek değil, şükürdür. Sana layık olan şöhret değil, tevazu ve mahcubiyettir. Hakkın övülmek değil, istiğfardır, pişmanlıktır. Kemal vasıflarına kendini beğenmekle değil, her şeyi Allah'tan bilmekle ulaşırsın. Evet, sen benim vücudumda alemdeki tabiata benzersin. İkiniz de hayrı kabul etmek ve şerre çıkış noktası olmak için yaratılmışsınız. Yani fail ve kaynak değilsiniz. Aksine dış tesir ile hareket edersiniz. Yalnız bir tesiriniz var. O da mutlak hayırdan gelen hayrı güzel bir surette kabul etmeyerek şerre sebep olmanızdır. Hem siz birer perde olarak yaratılmışsınız ki, güzelliği fark edilmeyip çirkin görünen hadiseler sizden bilinsin ve Cenab-ı Hakk'ın mukaddes zatının noksanlıklardan uzak görülmesine vesile olasınız. Halbuki yaratılış vazifenize tamamen zıt bir suret giymişsiniz. Kabiliyetsizliğiniz yüzünden hayrı şerre çevirdiğiniz halde güya Halık'ınıza icraatında ortak olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Demek her şeyi nefsinden ve tabiattan bilen gayet ahmak, gayet zalimdir. Sakın ben bu güzelliklere mazharım, güzele mazhar olan güzelleşir deme. Zira güzellik mahiyetinin özü haline gelmediğinden ona mazhar değil sadece onun uğrağı olursun.
Hem insanlar içinde ben seçildim, bu meyveler benimle gösteriliyor, demek bir meziyetin var da deme. Hayır, haşa, belki herkesten önce sana verildi, çünkü sen herkesten daha müflis ve daha muhtaçtın, daha çok elem çekiyordun. Bu yüzden senin eline verildi. Ahsene külle şeyin halaka. Ayetinin bir sırrını izah eder şöyle ki, yani o Allah ki yarattığı her şeyi güzel ve sağlam yaptı. Secde yedinci ayet. Ayetinin bir sırrını izah eder şöyle ki, her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde bile hakiki bir güzellik tarafı vardır. Evet, kainattaki her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, buna hüsnü bizzat, zatına ait güzellik denir. Ya da neticeleri yönüyle güzeldir, buna da hüsnü bilgayr, yani dolaylı güzellik denir. Bir kısım hadiseler var ki görünüşte çirkin ve karma karışıktır. Fakat o görünen perdenin arkasında gayet parlak güzellikler ve intizam bulunur. Mesela bahar mevsiminde fırtınalı yağmur ve çamurlu toprak perdesi altında sonsuz güzellikteki çiçeklerin ve kusursuz bitkilerin tebessümleri saklanmıştır. Güz mevsiminin haşin tahribatı, hazin ayrılık perdeleri arkasında Cenab-ı Hakk'ın celal tecellilerinin mazharı olan kış hadiselerinin verdiği sıkıntıdan korumak için nazlı çiçeklerin dostu olan nazenin hayvancıkları hayat vazifesinden terhis eder. Bununla beraber o kış perdesi altında nazenin taze güzel bir bahara yer hazırlanır. Fırtına, deprem, veba gibi hadiselerin perdesi altında gizlenen pek çok manevi çiçek var. Büyüyüp boy atamayan birçok kabiliyet çekirdeği dışarıdan çirkin görünen o hadiseler sayesinde tohumlar gibi sümbüllenip güzelleşir. Adeta bütün inkılaplar ve büyük çaplı değişimler birer manevi yağmurdur. Fakat insan hem görünüşe aldandığından hem de bencil olduğundan dış yüzlerine bakıp bu hadiselerin çirkinliğine hükmeder, sadece kendini düşündüğünden yalnız kendine bakan neticeleriyle değerlendirerek onların şer olduğu hükmüne varır. Halbuki eşyanın insana ait gayesi bir ise saniyenin isimlerine ait gayeleri binlercedir. Mesela insan, Fatır'ın kudretinin büyük mucizelerinden olan dikenli otları ve ağaçları zararlı, manasız görür. Halbuki onlar ot ve ağaç türlerinin dikenlerle donatılmış kahramanlarıdır. Mesela atmacanın serçelere musallat olması görünüşte rahmete uygun düşmez. Halbuki serçenin kabiliyeti bu şekilde gelişir. Mesela karın yağmasının pek soğuk ve tatsız olduğu düşünülür. Halbuki onun soğuk, tatsız perdesi altında o, o kadar sıcak gayeler ve öyle şeker gibi tatlı neticeler vardır ki tarif edilemez. Hem insan bencilliği ve görünüşe aldanmakla her şeyi kendine bakan yüzüyle değerlendirdiğinden edebin kaynağı ve ta kendisi olan pek çok şeyi edebe aykırı zanneder. Mesela tenasül uzvundan bahsedilmesi insanlar için mahcubiyet sebebidir. Fakat şu mahcubiyet perdesi insana bakan yüzdedir. Yoksa yaratılışa, sanata, fıtratın gayelerine bakan yüzleri öyle perdelerdir ki hikmet nazarıyla bakılsa tam da edep dairesindedir. Mahcubiyet ona hiç temas etmez. İşte edep kaynağı olan Kur'an-ı Hakim'in bazı tabirleri bu yüzlere ve perdelere göredir. Evet, bize çirkin görünen mahlukların ve hadiselerin dış yüz sureti altında gayet güzel, hikmetli ve sanat ve yaratılışa bakan öyle güzel yüzler var ki saniyini gösterir. Çok güzel perdeler var ki hikmetler saklar. Görünüşte intizamsız ve karışık olan pek çok şey var ki pek muntazam kutsi birer yazıdır. Üçüncü nokta. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey insanlar, eğer Allah'ı seviyorsanız gelin bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran suresinin otuz birinci ayeti. Madem kainatta eşsiz güzellikte bir sanat açıkça görüldüğü gibi vardır ve kesindir, elbette Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliğinin de gözle görülür derecede bir kesinlikle sabit olması gerekir. Zira şu güzel varlıklardaki sanat ve nakışlar gösteriyor ki onların sanatlarında mühim bir güzel kılma iradesi ve zinetli yaratmak için kuvvetli bir istek vardır. Şu irade ve istek o saniyede yüce bir muhabbetin ve eserlerinde ortaya koyduğu kusursuz sanatına karşı kutsi bir rağbetin var olduğunu gösteriyor. Şu muhabbet ve rağbet de yaratılmışların en nurlusu ve mükemmeli olan insana daha çok yönelip orada toplanmak ister. İnsan yaratılış ağacının şuurlu meyvesidir. Meyve ise o ağacın en kapsayıcı, en uzak nazarı, en geniş ve şuuru küllü olan kısmıdır. İşte nazarı geniş ve şuuru küllü olan, küllü zat, sonsuz güzellik sahibi, sanatkara muhatap olup onunla görüşen külli şuurunu ve geniş nazarını tamamen saniyene kulluğa, onun sanatını takdire ve nimetlerine şükretmeye sarf eden en yüksek, en parlak fert olabilir. Şimdi iki levha, iki daire görünüyor. Biri gayet muhteşem, muntazam bir ubudiyet dairesi, gayet kusursuz, zinetli bir sanat levhası. Diğeri gayet nurlu, adeta yıldızlarla bezenmiş bir kulluk dairesi, gayet geniş, kuşatıcı bir tefekkür, takdir, teşekkür ve iman levhası. İkinci daire bütün kuvvetiyle birinci dairenin namına hareket eder. İşte o saniyin sanatında çok dikkat gözetmesindeki bütün maksatlara hizmet eden o dairenin reisinin sani ile ne derece irtibatlı, onun nazarında ne kadar sevgili ve makbul olduğu açıkça anlaşılır. Acaba hiç akıl kabul eder mi ki şu güzel sanatlı varlıkların sanatında bu derece hassas, hatta ağzın her çeşit tadını bilen ve ona göre nimet veren sanatkarı yeri ve göğü çınlatacak takdirnameler içinde karaları ve denizleri cezbeye getirecek şükran ve tekbir nidalarıyla kendisine kullukla yönelen o en güzel mahlukuna karşı lakayt kalsın ve onunla konuşmasın.
Kendisiyle alakadar olmasın, onu Resul yapıp güzel halinin başkalarına da geçmesini istemesin. Asla onunla konuşmaması ve onu Resul yapmaması mümkün değildir. İnne dine indallahil İslam. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâhu alel küffâri ruhamâ'u beynehum. Allah katında hak ve makbul din ancak İslam'dır. Ali İmran on dokuz. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onun beraberindeki müminler de kafirlere karşı şiddetli olup kendi aralarında şefkatlidirler. Fetih Suresi yirmi dokuz. Seher vakti ayrılık ve gurbet içinde bir esarette şafak vakti ağlayan bir kalbin ağlayan feryadıdır. Seherlerde eser tecelli rüzgarı, uyan ey gözlerim seher vaktinde. Dergah-ı ilahiden inayet isteyen, seherdir günahkarların tevbegahı. Uyan ey kalbim şafak vaktinde, tevbe et, bağışlanma dile dergah-ı ilahiden. Seher vakti haşir meydanının adıdır. Haşir meydanını andırır. Her şey uyanıp gelmiş tesbih ediyor. Ey nefsim, ne zamana kadar gaflet uykusu içinde böyle sersem kalacaksın? Ömrünün ikindi vakti gelmiş, kabre doğru sefer başlamıştır. Her canlıdan ayrılıyorsun, ney gibi inlemek için niyaz ve namaza gayret et. De ki ya Rabbi, pişmanım, mahcubum, utanıyorum, sayısız günahtan dolayı perişanım, zelilim, gözlerim yaş dolu, acizim, güçsüzüm, hastayım, ben ihtiyarım, hem iradesizim, aman diliyorum, af diliyorum, af arıyorum, yardım istiyorum senin dergahından ey Allah'ım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.